Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başka bir PUBG Mobile Lite videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün 1 vs 2 takımlara karşı oynayacağım. Abone olup like atmayı unutmayın böyle videoların devamı için. Ve fazla uzatmadan haydi bakalım maça. Evet, gelmiş bulunmaktayız lan. Heh, tamamdır. Gelmiş bulunmaktayız. Bir dakika, ben geleceğim. Evet, gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Şu anda Plaza'da durduk. Alan birazcık bizde. O buralara doğru verdi, güzel. Ortalara doğru alanı. Güzel. Çok güzel. Hemen o son ile başladık. Allah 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 destur. Koş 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 koş. Koş koş. Evet. Sargı bezi, enerji içeceği, öyle civarları, bir şeyler falan. Ondan sonra bakayım böyle böyle hazır. Güzel idare ediyoruz. Bir dakika, şöyle şurayı da gezelim. Şöyle. Oha oha oğlum. Çüş lan. Full 3 set olacağım abi. Oha. Fişek bulsam <laughs> atmaya gerek kalmaz. Neredeyse 3 şey olacak, 3 set. Evet, hızlı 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 hızlı. Oğlum daha S12K'dan başka silah yok lan. Oha, bir tane daha buldum. Hadi bismillah. Şuradaki evimize de gidelim. Koş koş koş. Lan lan lan, yanlış zıpladık abi ya. Neyse. Çatıya zıplayacaktık. Hadi oğlum. Aha. Evet. Full 3 setle şu anda karşınızdayım. Oğlum full 3 set nedir lan? Aha, Allah şükür bir AK'mizi bulduk. Şöyle şöyle yaparsak güzel olur. Lan. Hı. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır, geldim arkadaşlar. Ufak bir internet sorununun ardından. Oğlum alma şunu ya. Lan. Koş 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 koş. Lazerle bile çok sekebilir ya bu şey AK. Çok sekiyor. Dananinanam dananinanam. Aha.
Ayak sesi. Gel de seni haşlayayım oğlum bu S12K ile. Gel gel. Kesin bot da büyük ihtimalle, ben onu alacağım. Sıkar. Herkese sıkar. Hadi bismillah. Şöyle kalsınlar da bunlar. Gerçek mi la bunlar? Şu bir. Şu da iki. Oha, çok iyi ilerliyoruz. Üçleş birden ard arda. Çatıyı da yemek lazım. Koş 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 koş. Evet. 556 lazım lan. Bayağı az. Kar 98 değilmiş. Buradakine de bakalım. 3 leş ard arda almamız güzel oldu. Bir şey yok la bunda. Aha, dördüncü şikilimiz de şu anda gelmiş bulunmakta. Dördüncü kill. Bakalım neler var. Oo, M4 getirmişsin bana aslan parçası. Şuradakinin de lootuna bakarsak çok güzel bir şey olmuş olacak. Full 3 seti zaten. Ondan sonra da hangara bakar giderim. Bakar giderim. Lan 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 lan. Baktık baktık baktık. M416 varmış bunda da yine. M4 varmış. Arabaya binelim, jip mi buggy mi desek. Orada buggy var. Jip ya, jip jip aynen. Benzin de fazla lan. Evet, 5. kilimiz hayırlı uğurlu olsun. Nerede lan bu? Aa, oradaymış. Şunun da lootuna bakacağım, öyle hangara bakacağım. Dur, şuna bakmamıştım. Baktım mı? Yok. Bunda da 556 varmış. Bol bol mük. Bunda enerji, başka bir şey yok. Uç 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 uç. Hadi görüşürüz Pilo Plaza. Gerçi dur, hangara da bakacağız daha.
Koş. Sis bombası bulduk. Başka bir şey yok adam gibi. Oğlum la bir şey çıkmaz mı hiç? Bu ne, AK falan var. Oha lan, 2 AK birden çıktı. Vay. Güzelmiş. Şunun çatısına bakalım bari hazır gelmiş. Ayak sesimi duydum. Sanki ayak sesi. Doğru mu? Aa, bir dakika. Evet, geri geldim arkadaşlar. Hep bir sarıyor ya. Neyse. Bakalım alanı alan geliyor. Oha, alan da öyle bir yer vermiş ki. Stadyumun oraya alan mı verilir abi? Orada var ya kaynıyordur şu an. Şu an kesin. Ya ne kaynamazsa o 9 kişi kalmış. Ben burada 2 saat loot yaparken zaten. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bir dakika. Bakayım. Fişek mi lan o? Yok. Fişek dumanı gibi gördüm. Aha. Önümüzde drop. Ve yenmiş bir drop'a, her zamanki yenmiş bir drop'a giden ben. Bakalım yenmiş mi? Hayret la, yenmemiş. Vallahi yenmemiş. Ama şimdi adam gelecek büyük ihtimalle. Oho! AVM'nin kralı AVM AVM. Sal S12'yi. Al lan bunu. Al lan şunu da. Al lan. Al bunu da. Allah belanı, enerji yaptık. Al bunu da. Al bunu da, dürbün boşalttım bayağı. Hadi ben uçar. Mevzu var. Hayırdır birader, neredesin? Aha. Bekle orada. Of of of, ben kaçıyorum. Yürüyün gidin lan. Bunlar beni yer. Şimdilik tepede duralım. Bunları bir tepeden belki bir şeyler yaparım. Gösteriyor mu? Hayır. Abi. Abi beni fark etti. Biz bittik ya. Arkadan da bir takım gelirse. Arabaları orada. Tekerlerini patlatmak lazım. Ah. Yok lan, patlamadı. O tekerleği mi ki? Ne o ya? Boş yere mermi harcıyorum şu anda. Göremedim. Lan oğlum tekerleği falan değil o.
Abi yalnız adamlar yok ha. Vallahi yok. Açıldılar la bunlar kesin. Alan da geliyor. Ay, abi hemen hemen kendime alandan bir ev seçmem lazım. Aha. Tamamdır, ben evimi buldum. Evimi bulmuş bulunmaktayım. Arabayı kafa karışıklığı olsun diye şu tarafa şöyle bırakıyorum. Drop'u alıyorum, eve gidiyorum. Drop'u alıp eve gideceğim. Allah'ım. Ananı. Vazgeçtim. Adam var. Alanı biz de alanı alırız. Allah belanı, buradan gözükmüyor. Gözükmüyor ama bizde taktikler bitmiyor. Çık lan. Oha, çıkmıyor. Çıkması lazımdı buradan lan. Abi yuh. Hop. Bir dakika şöyle. Şöyle. Zıpla. Zıpla oğlum. Son anda tutunmuyor ki. Hop. Aha tutundu. Kim lan o? O araba geliyor. Aha adam. Sen koş oğlum. Ne? Neredeyse imkansız, tamam o gitti. Kilimizi bir alalım. Bir dur lan yerinde. Adama bak. Bir dursana. Çüş, alan nereye vermiş? Benim herhalde burada olduğumu biliyor, o yüzden öyle zikzak yaptı. Ben öldüm ha. Abi yine mi önceki videodaki gibi alan dışı kalacağım? Ya abi alan dışı da kaldım, öldüm ya abi. Ya abi vallahi ben böyle bir şey görmedim. Kaçıncı alan dışı kalma şeyi bu ya?
Yine alan dışı kaldık. Yine AVM ile alan dışı kaldık. Yine darladılar beni. Önceki videoda da aynısı olmuştu. Sinirim bozuldu şu anda. Neyse. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Abone devam için, böyle tarz videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. 100 aboneye doğru gidiyoruz. Başka oyun videolarımı çekmemi istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Şu an sağ üstte yazıyordum. Attığınızda yorumları attım yazımı kabul ederim, oynarız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.